Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralarıyla alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bir duyuru yapayım, bir de bir açıklama yapayım. Duyurum şu, bugün normalde biliyorsunuz CryptoSoci Global'de Burak Tamaç'la birlikte bir programımız var. Orada global gelişmeleri konuşuyoruz. Onu normalde çarşamba günleri on altı otuzda yapıyorduk. Artık Twitter Space'e geçtik orada da bildiğiniz üzere, takip edenlerin bileceği üzere. Onu arkadaşlar bu haftalık yarın aldık. Çünkü Burak'ın bir programı çakışmış. O yüzden yarın aldık. Yarın on altı otuzda CryptoSoci Global'i Twitter Space'te herkese açık bir şekilde yapacağız. İkincisi şu, çok fazla şey konusunda, şu countdown yani geri sayım konusunda eleştiriler var ya arkadaşlar. Şimdi canlı yayın başka bir şey. Canlı yayına birazcık hazırlanmak gerekiyor. Onu başlatıyorum ki o esnada ben işte üstüm başımı düzeltiyorum. Bakıyorum, konumumu alıyorum. Yani bu kadar, yani sürekli böyle eleştirecek bir şeyler aramayın. Yani lütfen. Ne olacak yani otuz saniye bekleyebilirsiniz. Sürekli bir eleştirecek bir şeyler arayan arkadaşlar var. Ya bir şeyi bulalım da eleştirelim diye. Yani bunun kimseye bir faydası yok. Bunu da açıklamasını yapayım. Lütfen bununla <laughs> alakalı artık yorum yazmayınız. Çünkü benim için avantajlı bir şey yapmaya devam edeceğim. Canlı yayın yaptığım müddetçe. Neyse şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar, başlıkta da yazdığım gibi Bitcoin kritik dirence geldi. Kritik direnç benim için neresi? kırk iki bin ile kırk iki bin yedi yüz seviyesi. kırk iki binin birazcık altında şu anda yirmi bir E M A var. kırk bir bin sekiz yüz doksan beş, kırk bir bin dokuz yüz seviyelerinde. Ama önemli değil. Aralığımızı değiştirmemi gerektirecek bir rakam değil. yüz dolarlık bir fark var. kırk iki bin ile kırk iki bin yedi yüz seviyesini üstümüzdeki direncimiz olarak konuştuk. Altta da Ocak ayından gelen şu yükselen trendimizi konuşmuştuk bildiğiniz üzere. Bu arada yayınla ilgili bir derdimiz yok değil mi? Tamamdır. Ee, aşağıda ise şu Ocak'tan gelen bir yükselen trendimiz vardı. Burayı destek olarak konuşmuştuk. En güncel destek ve dirençlerimiz. Bu direncin üstüne çıkmadıkça yukarı yönlü bir momentum beklemediğimi söylemiştim ve buraya çıkması durumunda ancak yeni pozisyona gireceğimi söylemiştim.
Burada da bu trendin altında günlük kapanış gelmediği müddetçe de aşağı yönlü bir momentum beklemediğimi, şu anda karar alanında olduğumuzu söyledim. Pozisyon almamızın sebebi olarak da şu anki belirsizliği ben biraz daha temkinli yaklaşmak gerektiğini, biraz daha yukarıdan maliyet yaparım ya şöyle söyleyeyim ya biraz daha yukarıdan maliyet yaparım ama trend birazcık oturduktan sonra girerim diye bakıyorum veya bu trendin kırılması durumunda, aşağı yönlü kırılması durumunda biraz daha iyi seviyelerden maliyet yaparım diye bakıyorum. Ee, bu sebepten de burada pozisyon almıyorum ekstradan arkadaşlar. Şu anda önemli direnç alanımıza gelmiş durumdayız. Tabii ki şu anda Bitcoin'in hareketleri, yani biz burada teknik anlamda seviyeler konuşuyoruz falan ama Bitcoin'in hareketleri arkadaşlar Nasdaq'la neredeyse tıpatıp aynı gidiyor. Dünden önceki gün Nasdaq'ta aşağı yönlü bir iğne oldu. B T C'de aynı olduğu gibi dünden önceki gün aşağı bir iğne attık. Sonra trendin üstünde kaldık. Çünkü Nasdaq'ta da aşağı bir iğne geldi. Ee, yukarı yönlü bir doji formatında bir kapanış geldi. Takip eden günde yukarı yönlü, yani dün kuvvetli bir günlük mum gördük. B T C'de de aynı şekilde kuvvetli bir mum gördük. Şu anda Nasdaq an itibariyle Nasdaq vadelilerde biraz daha satış baskın, B T C'de biraz daha alış baskın. Yani B T C'de yeşil, Nasdaq'ta kırmızı bir mum görüyoruz ama önemli değil. Bu günlük kapanışa doğru tam olarak aynı e, formata oturacakları kanaatindeyim. Yani bu şu demek değil, Nasdaq kırmızıysa B T C'de kırmızıya dönecek değil. Daha önümüzde saatler var. Yani B T C'nin kapanışına on üç saat var. Nasdaq'ta vadelilerin kapanışına ise on saatlik bir süre var. Kapanış üzerinden konuşacağız ama şu anda ikisinde de benzer olan ne? İkisinde de E M A'ların altındayız. Dolayısıyla henüz, henüz kısa vadeli trendde e, boğalar lehine bir dönüşüm yok. Zaten genel trendde haftalık kapanışlar bazında zaten e, retest yaptıktan sonra kötü gözüktüğünü haftalardır sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Şu anda B T C'de aslına bakarsanız ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Bu Nasdaq korelasyonu ile alakalı arkadaşlar Arcane Research'ın paylaştığı bir veri var. otuz günlük ortalama baz alındığında, yani bu korelasyona bakıldığında şu anda Temmuz iki bin yirmiden beri en yüksek Nasdaq korelasyonu görüldüğünü söylüyor. Yani uzunca bir zamandır bu korelasyon yükseliyor. Hemen hemen ben hatırlayacağınız üzere Kasım'dan beridir diyorum. Gerçekten de şu mavi tablo, bu korelasyon Kasım'dan beridir net bir şekilde yükseliş trendinde burada. Bu yükseliş an itibariyle en yüksek seviyesine gelmiş durumda. Aynı zamanda altın ve D X Y yani e, dolar e, şeyiyle de e, dolar endeksiyle de tam bir ters korelasyon var. Nasdaq'la tam bir pozitif korelasyon.
E, altın ve D X Y ile ise tam bir negatif korelasyon burada söz konusu arkadaşlar. TradingLite'e baktığımda halen daha otuz dört bin yirmi dokuz bin seviyelerindeki kademelerdeki boşluğun devam ettiğini görüyoruz. Kademeler doldurulmadı. dört aydır devam eden bir kademeydi burası. Bunun boşalmasının ne anlama geldiğini de dünkü videomda uzun uzadıya anlattım. An itibariyle balinalara baktığımda arkadaşlar şu anda long pozisyonlarının daha ağırlıkta olduklarını görüyoruz. Long short ratio'ya baktığımızda an itibariyle yine balinalar tarafından baktığımız değerlendirmelerden bir tanesi de Max Pain verisi. Max Pain verisi artık arkadaşlar hem aya yakla-, ayın sonuna yaklaşıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki haftanın kapanışı hem haftalık kapanış hem de aylık opsiyon kapanışları olacağı için önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar Max Pain'in bir çekim merkezi olma ihtimali var ki şu anda çok yakınız. Ama bir özelliği daha var bu Max Pain'in, yani ay kapanışlarına yaklaştıkça mıknatıs gibi fiyatı çekiyor ama aynı zamanda bir de direnç olarak çalışıyor. Dolayısıyla kırk iki bin seviyesi ki şurada B T C tablosunda kırk iki bin seviyesi benim direnç alanımın alt kanadına denk geliyor. kırk iki bin seviyesinin Max Pain'den dolayı da kuvvetli bir direnç olma ihtimali söz konusu arkadaşlar. Skew Index'e baktığımda e, balinaların Deribit'te işlem açan balinaların opsiyon tarafında arkadaşlar şu anda net bir tarafta olmadıklarını görüyorum. Skew Index'e baktığımda net long'talar veya short'talar demek mümkün değil. Sadece şurada dediğim gibi vadeli tarafında, biraz önce söylediğim opsiyon vadeli tarafında ise halen daha long tarafta olduklarını görüyoruz. Günlük kapanış geldiğinde tam manzarayı göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi kurumsal yatırımcıyı konuştuk. Biraz da perakende yatırımcının vadeli tarafında neleri yaptığından bahsedelim. Kaldıraç oranları yine zirvelerde, yani pozisyona giren insanlar çok yüksek kaldıraç tercih ediyorlar. Açık pozisyonlar düşme trendinde, dolayısıyla daha az insan giriyor ama giren insanlar çok yüksek kaldıraçla işlem açıyorlar. E, aylardır devam eden son derece yatay tablo funding rate'de de devam ediyor. Şu anda long tarafının yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama yani hani aylardır bir trend var. Bunlar çok ufak hareketler yapsa da tasfiyeler yaratıyor bu hareketler. Hani aylardır devam eden, bu Şubat'tan beri devam eden sürece baktığımızda şu anda burayı okuduğumda mesela bunun long'a dönmesi birkaç gün daha burada funding rate pozitifte kalırsa bir long tasfiyesi beklememizi sağlıyor. Ama aslında bu metriği okuma tarafından baktığımızda genel olarak bu metriğin dinamiklerine baktığımda mesela normalde bu aralıklar, bu tip funding rate'ler dikkate bile alınmaz. Ama biz ne yazık ki e, Şubat'tan beridir dikkate almak zorunda kalıyoruz. Çünkü ne zaman funding rate pozitif olsa birkaç gün devam etse long tasfiyesi görüyoruz. Ne zaman negatif olsa birkaç gün devam etse short tasfiyeleri görüyoruz arkadaşlar. O yüzden de şu anda dolayısıyla buna baktığımızda e, Perakende yatırımcıların long tarafında olduğunu görüyoruz ama birkaç gün henüz geçmediği için tek başına benim için bir şey ifade etmiyor. On-chain tarafına baktığımda net flow negatifte, bunu pozitif olarak okumak lazım. Exchange Whale Ratio'ya baktığımda ki on-chain tarafında büyük oyunculara bakmak da bize yol gösteriyor biliyorsunuz. Aynı opsiyon tarafında ve vadeli de yaptığımız gibi. E, balina rasyosunun düşük seviyelerde olduğunu, dolayısıyla bir balina e, satış baskısının henüz borsalarda olmadığını görüyoruz. E, madencilerde büyük oyuncular, madencilerin de şu anda satma tarafında olmadığını görüyoruz henüz. Long term holder'lara baktığımda uzun vadeli e, Bitcoin tutan, yüz elli beş gün ve daha fazla Bitcoin tutan yatırımcının da şu anda satma tarafında olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla on-chain tarafı bu anlamda daha pozitif gözüküyor. Ee, bir beklediğim bir şey var ki kuvvetli rallilerde belki de kırk iki bin kırk iki bin yedi yüzü kırdıktan sonra oluşabilecek muhtemel bir rallide şu sabit coin, stable coin ratio'nun arkadaşlar birazcık yükselmesini bekliyoruz. Şu Kasım iki bin yirmi birden beridir neredeyse hiç yükselme trendine girmedi. Ama bundan önceki hep rallilerde, boğa rallilerinde hep bunun yükselmesinin rallilerle eş zamanlı olduğu bildiğimiz bir gerçek. Dolayısıyla bu önemli bir gösterge. Henüz burada bir e, hareket yok. Şimdi ben ne yapmayı planlıyorum'a gelirsek, yani günlerdir anlatıyorum ama yine anlatayım. Şu anda Kerem'in K M F G'sine bakıyorum. Bu algı analizi için şu anda baktığım bana göre çok iyi bir metrik arkadaşlar. Şu anda bu alım seviyelerinde, çünkü piyasada algı tarafında burada bir sürü metrik var tabii ki. Algı tarafında halen daha korkunun hakim olduğunu bana gösteriyor. Ama ben henüz burada almayacağım, stratejime bağlı kalacağım. kırk iki bin yedi yüzün üstünde bir günlük kapanış gelir ise ve halen K M F G şu nötr tarafa veya greed tarafına, yani açgözlük tarafına geçmediyse o zaman bir miktar alım yapmak niyetindeyim arkadaşlar. Şu anda izlemeye devam ediyorum. Burada şöyle eleştiriler geliyor. E, dipten niye almadın? Niye yukarıdan aldın? Arkadaşlar bu tamamen stratejiyle ilgili e, şahsi bir e, kanaatle ilgili bir şey. Ben şu anda dediğim gibi riski yönetmeyi para kazanmaktan daha çok önemsiyorum. Benim stratejim çerçevesinde iki bin yirmi yılının boğa rallisinde para kazandığım için şu anda hani böyle harıl harıl her gün para kazanayım gibi bir derdim şahsi olarak yok. Zaten G E M ve I D O tarafındaki risklerim devam ediyor. O tarafta herhangi bir şey ellemedim. Trading portföyümde olabildiğince temkinli gidiyorum. Biraz daha yukarıdan maliyet yapayım. Önemli değil. Ama trend oturduğunda gireyim veya biraz daha bekleyeyim. Düzeltme gelirse iyi yerlerden maliyet yapayım. Ondan sonra bekleyimin derdindeyim. Dolayısıyla arkadaşlar bazenleri işte dün de söyledim. Bir tercih bir vazgeçiştir. Şu anda ben olacak yukarı yönlü bir harekette bir yüzde altılık yedilik bir kardan vazgeçiyorum. Ama riskimi yönetmeyi önceliyorum.
Bazenleri pozisyonda olmamakta arkadaşlar aslında bir pozisyondur. Ee, yani herkes sürekli pozisyonda olması gerektiğini düşünüyor. Ben öyle düşünmüyorum. Bazenleri de ki şu anda piyasa o bazenlerinin içinde, bazenleri temkinli olmanın daha doğru bir hareket olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim yine başlığa yansıttım. İki halving arasında, üçüncü halving'i biliyorsunuz iki bin yirmi Mayıs ayında yaşadık. Dördüncü halving'i de iki bin yirmi dörtte yaşayacağız. Şu anda arkadaşlar tam iki halving'in arasındaki alandayız. Genelde bundan önceki tecrübemize baktığımızda bu seviyelere geldiğimiz, yani iki halving'in arasına geldiğimizde, mesela ikinci halving ile üçüncü halving'in arasına geldiğimizde hemen hemen bir, bir yıllık, bundan önceki halvinglerde bir yıllık, bir buçuk yıllık e, tam net ayı trendlerine girdiğimizi görüyoruz. Ama bu e, halving'den sonraki rally bundan öncekilere benzemediği gibi bu halving'den sonra, yani bu halving dediğim iki bin yirmi halving, bu halving'den sonra yaşanacak ayı piyasalarını da bir öncekilere benzetmek çok rasyonel olmayacaktır. Dolayısıyla izleyeceğiz, göreceğiz ama şu anda bu anlamda baktığımızda tarihi bir gün olduğu için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar e, açıklamalarımı. Umarım faydalı olmuştur. E, teşekkür ediyorum tekrardan katılımınız için. Şimdilik bu kadar. Hayırlı günler diliyorum herkese.